Burada e, tabii meta üretimin artmasının bir de iş bölümleriyle bir şey, ilişkisi var. Yani biraz da ondan bahsedeyim. <clears throat> E, mesela Marx Alman ideolojisinde işte bir kabilede bile bir iş bölümünün olduğundan söz eder. Ee, baba, çocuk ve anne olmak üzere çok cılız düzeyde de olsa bir iş bölümü vardır babanın hakimiyeti altında gerçekleşen. Ama tabii yani esas yani bu iş bölümlerinin netleşmesi, üretimin artması ile alakalı bir şey. Üretimin artıp şehirlerin yani inşa edilmesi ve şehirlerde ile birlikte iş bölümleri çok daha net bir şekilde ortaya çıkar. Ee, ve bu iş bölümleri arasındaki e, tabii bu iş bölümler yani toplum içerisinde farklı iş, iş bölümlerinin bütününe bir iktidar e, hakimdir. E, dolayısıyla e, bu üretici yani e, üretilen bütün bu değerler e, devlet aygıtı üzerinden bütün bu üretici güçlere yabancılaşmış bir güç olarak geri döner. O yüzden işçi sınıfının e, e, bilinçlenmesi, kendisi arasında bir ilişki kurması gerektiğini düşünürler yani Marksistler. E, haklı olarak. Burada yani iş bölümünün artmasıyla birlikte toplumun e, izole olduğunu, e, giderek bölüm, bölün, bölündüğünden, atomize olduğundan söz ederler. Hatta Lukács Tarih ve Sınıf Bilincinde bu toplumsal e, atomizasyon, e, bölünme arttıkça bütünlük talebi de gündeme gelecektir diye böyle bir şey de vardır. Yani bir önermesi de var, öyle bir pasaj hatırlıyorum. Fakat burada bölünmeden, e, bölünmeyle ilgili bir şey var. Onu ben tam e, çok yani iş bölümlerinin artmasıyla birlikte toplumun bölünmesinin ifadesinde bir, bir karmaşa var. Orada bir düzeltme hareketleri yap, yapmak gerekiyor. Şimdi bölünmüş olduğunu söyle, söylerseniz önceki to- toplumların bölünmemiş olduğu sonucu ortaya çıkar. Ee, Bütünlüklü toplumlar olduğu ortaya çıkar. Ee, Ve zaten sağ ideologlar da e, işte bu bölünmüşlük, bu iş bölümlerinin artmasıyla birlikte toplumun bölünmesi, atomize olması ile ilgili bu e, toplumsal sorunu çözmek için sağ ideologlar geçmişe, o E, bölünmemiş, bütünlüklü olan topluma, homojen topluma geri dönme isteği duyarlar ya da geçmişte öyle bir şey bulurlar. Yani herkes kendisine göre öyle bir geçmiş bulur yani bütün o sağ ideologlarda. Ama burada yani burada bizim bu iş bölümlerinin zayıf olduğu o toplumlardaki bölünmemişlik bir homojen bir toplumdur. Yani farkların henüz yani çok cılız farkların olduğu, çünkü fark nihayetinde biçimsel farklar nihayetinde üretim ve yani iş bölümlerinin artmasıyla birlikte biçimsel farklar ortaya çıkacaktır, çıkıyordur. Dolayısıyla iş bölümlerinin çok cılız olduğu bu geleneksel yani toplumlarda farklar çok cılız olduğu için bunlar tekrar tekrar edilerek benzer hale getirilir. Yani homojen bir toplumdur o toplum. Dolayısıyla bizim buradaki bu problemi, bu bölünmüşlüğü e, ortadan kaldırmak için geçmişe dö- dönmek düşünülebilecek bir şey değildir. Çünkü biz muazzam derecede bir e, iş bölümleri üzerinden muazzam derecede farklar üreten bir e, uygarlığız ve bu uygarlığın geçmişteki e, bir yani çok cılız iş bölümlerinin olduğu bir topluluğa geri dönme isteği çok faşizan bir şey olur. Yani buradaki büyük e, bir far, bu muazzam farkı yani küçük bir biçimin içine sığdırmak zorunda kalırsınız. O zaman şiddet uygulamak zorunda. Faşizan bir şey olur. Dolayısıyla yani geçmişe geri dönme ihtimali yoktur. Ee, ama buradaki bu bölünmüş, bu, bu, yani bu diyalektik düşünüp buradaki bölünmeyi aynı zamanda bunu bir fark olarak da görebilmek gerekiyor. Yani benim için diyalektiğin ta- tanımı bir kere bir şey, hmm, e, yani o nesneye baktığımız zaman hem orada olumlu olanı bölünmeyi hem de olumsuz e, olumsuz olanı bölünmeyi hem de olumlu olanı yani fa- farkı görebilme becerisidir. Yani burası çelişkidir. Çünkü bu bölünmenin kendisi dediğimiz şeyde de aynı zamanda bizim e, biçimsel farkları ürettiğimizde bir gerçektir. Yani gerçek dediğiniz şey nihayetinde biçimsel farklardır tabii ki yani. Yani, yani gerçek biçimsel farkın üretimidir. Yani gerçek bu kadar çok sık bir işte felsefede kullanılıyor. Çok böyle havai, çok metafizik ne belirsiz bir kavram olarak kullanılıyor. Ben onun yani onun net tanımının bu olduğunu düşünüyorum. Yani gerçek biçimsel farkın üretimidir yani. Bu ne kadar yani fark üretilebiliyorsa, ister fikirler dünyasında olsun, <clears throat> ister nesneler dünyasında olsun, farklar ölçüsünde gerçeklik e, yani gelişkin olur. Yani bir gelişkin bir ger- gerçek e, pek çok farkın bir araya getirilmesiyle kurulmuş bir şeydir. Çok az farkın bir araya getirilmesiyle kurulmuş bir nesne, ister dil olsun, ister e, maddi dünyanın nesneleri, alet edevatları olsun, basit olur yani.
Bu uzaya bir şey göndermişlerdi, bu Cruise dedikleri, merak dedikleri bir uzay aracı gönderiyor. Şimdi Mars'a gidecek, oradan fotoğraf çekecek, bir şeyler yapacak. Ee, şimdi yani o bütün o süreç bilmem kaç bin ışık yılı içerisinde oraya giderken karşılaşacağı bir takım olgular var ve makine de ona göre hareket edecek yani uzay aracı. Yani, e, o uzay aracının e, programı dokuz milyon satırdan oluşuyor. Yani her bir yani dokuz milyon satır dil, dil dediğimiz şey zaten gösterenler, yani işte Saussure'den beri biliyoruz. Yani farklar üzerinden çalışan bir şey olduğunu biliyoruz. Yani gösteren, bir gösterenin öteki gösterenden farkıyla anlam kuruluyor. De- demek ki yani dokuz milyon satır fark üretilerek yani, ya onu yazdığın zaman o alet oraya gidebilir. Yoksa buradaki yani çok geri bir ideolojinin aktörlerinin üç cümle kurarak gidebileceği bir yer değildir burası. Dolayısıyla yani gerçeğin e, farklarla yani ilişkisi arttıkça yani bir şeyin gerçek e, kapsamı, derinliği artar. Dolayısıyla iş bölümlerindeki bir, evet toplumsal olarak bir bölünmeye hepimiz kopuk kopuk yaşıyoruz. Herkes kendi iş bölümünde bir, bir takım metaların bir şeysini yapıyoruz. Ee, ve piyasa dolayımıyla da bir arada yani duruyoruz. Bir e, ve bu kendi üretmiş olduğumuz de, de, değerlere üzerinde üretici güçlerin hiçbir söz hakkı olmuyor. Bunlar bölünmüş vaziyetteler. Bu üretici güçler üzerinde bir burjuva sınıfı dediğimiz sınıf bu bütüne hakim olarak bizim üstümüzde istediği oyunu oynayabiliyor yani. Dolayısıyla yani bir sınıf mücadelesi ya da bir sınıf bilincinin geliştirmesi gerektiğini Marksistler söylüyor ama bu e, yeterli değil tabii. Bu problemi bu şekilde çözemeyiz yani. Yani e, fakat yani bu, bu süreç içerisinde de düş, düşünülmesi yani zorunlu akıl yürütmelerinden biri de bir eşik ve bir süreç olarak da bunu düşünmek de zorundayız bir yandan da. Ee, ama yani bu, bu iş bölümleri bir bölünmeye yani yol aç yol açı olsa bile bir farkı da üret, üret, üreten bir şey. Yani gerçekliği üreten, bizim hayatımızın standardını da yükselten, bu, bu kullanım değerlerinin çeşitli, çok çeşitli kullanım değerlerine sahip olduğumuz için işte ne kadar kullanım değerim varsa diyor ya Marx, işte o kadar servetimiz vardır. O sayede biz de yani e, e, sorunlarımızı çözebiliyoruz, daha iyi yaşayabiliyoruz. Dolayısıyla hani diyalektik düşünce o nesnede hem olumlu olanı hem olumsuz olanı gör, görme becerisidir. Buraya baktığımız zaman evet burada bir bölünme vardır.
Yani üretici güçlerin birbirleriyle olan ilişkisinin, yani kendi çıkar ilişkilerini sağlayamaması bakımından. Ama aynı zamanda bu farkların üretil, yani farkın üretilmesi dediğimiz olumlu bir şey de vardır. E, bu yani bu çelişki nasıl çözülecek, aşılacak? Şimdi Sohn-Rethel şeyde bunu daha böyle özlü bir şekilde yani e, dile getiriyor. E, zihinsel emekle kol emeği arasındaki fark ortadan kaldırılmadığı sürece e, iktidar ilişkileri ortadan kalkmaz diyor. Yani e, orada işte bir yerde edebiyat profesörü ya da muhasebecisi ya da bir e, parti, işte sol ideoloji, işçi sınıfını temsil edecek entelektüeller var, o parti aygıtının e, entelektüelleri. E, öte yandan da boya fabrikasında çalışan, kol emeğiyle, işte bulaşıkçılık yapan kol, kol emeğiyle çalışan işçiler var. Orada da zihinsel emekle çalışan bir işçiler, emek gücü var. Bunlar yani zihinsel emekle kol emeği arasındaki bu fark ortadan kalkmadığı sürece iktidar ilişkileri ortadan kalkmazlar. Yani çok, çok iyi bir tespittir bu. Yani Sohn-Rethel'ın. Ee, yani biz burada bir kol emeğinde kamyon şoförü olarak çalışacağız, inşaat işçisi olarak çalışacağız, boya fabrikasında işte bir şeyler kaldıracağız, indireceğiz, e, e, kol gücü kullanacağız. Bir öte yandan da bizim çıkarlarımızı mesela temsil eden e, siyasi, işte sol siyasi entelektüeller masa başında bir şeyler düşünecekler, plan proje yapacaklar. Bu bir, bir, bir şeydir, bu bölünmedir. Bu, yani bu yani zihinsel emek ve kol emeği arasında bir bölünme vardır. Dolayısıyla tabii ki yani siyasi iktidar bizi temsil ettiğini söylese bile o siyasi iktidar kol emeği üzerine yabancılaşmış bir güç olarak geri dönecektir. Sovyet sisteminde olan şey buydu yani. Yani orada sabit olarak işte işçi sınıfının çıkarlarını temsil eden bir entelektüel bir işte muhasebecisinden tut da işte parti programcısına bilmem nesine kadar bir, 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 bir kesim var. Bir yandan da orada kol emeğinde çalışan işçiler var yani. Yani bunlar birbirinden bir kere kopuktur. Bir bölünme vardır. Bu bölünme er ya da geç yani yabancı, yani devlet aygıtı işçi sınıfının üzerine yabancılaşmış bir güç olarak çökecektir ki öyle de olur zaten yani. Yani. Sonuçta Sovyet Sovyetlerde de işçi sınıfı sömürülmüştür. Sermaye birikimi olduğuna göre. <clears throat> E o zaman nasıl ortadan kalkacak? Yani bu iş bölümlerinin yani bir an zaten işte çarpık biçim dediğimiz şey, yani biz farkı arzu etmiş olduğumuz bu farkı meta biçiminde ürettiğimiz için bu aynı zamanda yani olumlu olan bir şey bize aynı zamanda olumsuz bir şekilde geri dönüyor. İşte diyalektik düşünce bu çarpıklığın iç, iç, içerisinden e, bu olumlu olanı yani çekip çıkarma becerisidir.
Yani işte bu vaftiz edilmiş çocuk şey var ya, bu Batı dillerinde gördüğümüz, yani kirli suyu atarken içindeki yani çocuğu nasıl kurtaracağız? Düşüncesi, yani diyalektik düşünce, diyalektik budur yani. Bu böyle bir düşünme becerisidir yani. Yoksa yani tümden olumsuz ya da tümden olumlu olarak bakmak yani hiçbir problemi çözmez. Ya o ya bu. Genelde genelde herkes böyle düşünüyor. Hatta sol bile diyalektiği çok böyle önemli bir şey olduğunu kavramış olsa bile pek de diyalektik düşündüğü görülmüş değildir. Yani çok nadirdir yani. Çünkü biraz zor bir şey yani. Yani birbirine zıt iki duyguyu da aynı anda yani taşıyabilmeyi de gerektiren bir şey olduğu için zannedersem zor yani. Yani, yani hem olumlu duygular besliyorsun hem olumsuz duygular besliyorsun. Yani bu psikanalizdeki ambivalansa benziyor yani. Yani bebek çok, annesinden hem nefret ediyor hem onu çok seviyor falan ve e, orada yani o nevrotik yaptığı gibi bu duygular birbirlerinden izole değil, birbirlerinden habersiz bir, şey, bir şekilde e, yan yana durmuyorlar. Aksine birbirlerinden haberdar olarak varlar. Yani be, yani hem nefret ettiğim hem de sevdiğimin bilincinde olarak var. O yüzden ambivalans denebilir mi bilmiyorum yani. E, bu biraz insanda bir, bir güçlük yaratıyor yani. Yani bu aslında en temelde bakılacak olursa yani yine duygunun e, yani birbirine zıt iki biçimin e, kullanılması aslında bir üslup değişikliğiyle alakalı bir şey. Yani bir, bir kişilikten başka bir kişiliğe geçebilme becerisini gerektiriyor. Bu insanların çoğu tabii ki nevrotik ve sapkın oldukları için yani sabit kalma dürtüsü etkisi altında kaldıkları için genelde bir duyguya sahip oldukları zaman hep o duyguyu tekrar etme eğilimindedirler. O duygunun aksi bir yönüne, yani olgular mesela tersine çevrilmiş aksi bir yönde hareket ettiği zaman karakter oradan o duygudan çıkıp öteki duygu biçimine, yani bir rol değişikliğine, bizim Zelik'te olduğu gibi mesela Zelik'in şeyin Woody Allen'ın Zelik'inde olduğu gibi bir dönüşümü yani ger- gerçekleştiremiyor. Çünkü nevroz tabii ki sabit kalma dürtüsüdür yani. Yani insanın kendini sürekli olarak tekrar etmesidir. Semptom da zaten sürekli olarak tekrar eden şeydir. Öyle olunca tabii ki yani o, bu olgular, yani bu çelişik, yani çelişki algılanması ya da kabul edilmesi zor bir şey oluyor. Yani onda hem olumsuz hem olumsuz, olumlu hem olumlu hem olumsuz olanı görebilmek biraz da senin kişiliğinde de yani ona hem bir sevgi besleyip hem ondan nefret edebilmen, yani iki farklı kişiliği e, a, a, yani yaşantılayabilmen yani gerekiyor. Yani üst, bir, tabii çok açık bir şekilde tabii bir üslup değişikliğini gerektiren bir şeydir. O yüzden herkes diyalektik düşünemiyor. Yani herkesin o kadar diyalektik düşünememesinin sebebi kendi kişiliklerinde sabit kalıyor olmalarından kaynaklanıyor zannedersem. <clears throat> E peki yani o zaman son Riddle'da e, e, Eğer kol emeği ile zihinsel emek arasındaki, yani bu iş bölümlerinden kaynaklı meselenin daha özlü bir şekilde anlatımı olarak e, kol emeği ile zihinsel emek arasındaki bu e, fark, bu, bu bölünmüşlük e, nasıl ortadan kalkacak? Zihinsel emeği ortadan kaldıramayız. Çünkü zihinsel faaliyetleri gerektiren mutlaka bir, bir, yani işlerimiz mutlaka olacak. Kol emeği de tümden ortadan kaldırılamaz. Öyle teknoloji fetişistlerin zannedildiği gibi kol, kol emeği tümden, yani her şeyi makinelere yüklemek bir teknoloji fetişizmden başka bir şey değil bu. Yani kol, kol emeğini de ortadan kaldırmak mümkün değildir. Yani kolla güç uygulayarak işte bir şeyleri yapmak durumundayız her durumda. Peki o zaman bu bölünmüşlük ortadan nasıl kalkabilir? Benim burada yani bu işte aynı zamanda işe göre yer değiştirmenin doğrulandığı anlardan biri benim için burası. Yani zihinsel emekten kol emeğine geçecek. Kol emeğinde çalışanlar da kol emeğinden zihinsel emeğe geçecek. Ve aradaki ben bu bölünmüşlük bu şekilde. Yani iş bölümleri arasındaki bu bölünmüşlük nasıl bütünlüğüne kavuşturulur derseniz, iş bölümlerindeki yani emek güçleri farklı iş güçleri arasında yer değiştirerek bütünlük sağlanabilir. Başka türlü e, nasıl kurulabilir ki? Yani işe göre yer değiştirmeyle yapılabilecek bir şeydir. Yani zihinsel emek de orada işte bir edebiyat profesörü, fizikçi, teorik bilmem ne akademide çalışıyor ya da muhasebecisi şusu busu, e, masa başında işte bürolarda çalışan o insanlar belli zaman aralıklarıyla oradan kol emeğine geçecekler. Kol emeğinde çalışan kamyon şoförleri ve bulaşıkçılar da zihinsel emeğe, edebiyat profesörlüğü ya da o çalışmalara, ön çalışmalarına ya da orada birik, zaman içinde elde edilmiş o birikimle orada o işleri yani yapacaklar. Yani işe göre yer değiştirmek. Yani pro, bence problem yani bu şekilde çözülebilir yani. Ee, ve gerçekten de Son Redl'ın dediği gibi yani kol emeğiyle zihinsel emek arasındaki bu e, bölünmüşlük, yani onlar orada, bunlar burada olduğu sürece yani bizi temsil eden yani en iyi aktörlerimizi bile seçelim, siyasi olarak seçelim, iktidar onlar gelsin, e, bu iktidar ilişkileri ortadan kalkmaz. Oradaki o grup, yani devlet aygıtının bütününe hakim olan o siyasi elit grup, e, bu kol emeği biz iş, işçiler üzerinde yani kesinlikle bizim aleyhimize çalışacaktır. Bunun önüne geçemeyiz. Çünkü insan, yani daha sonra anlatacağım tabii, insan çünkü nevrotik ve sapkın bir varlık olduğu için yani konuştuğundan başka türlü davranacaktır mutlaka. Yani bundan kaçınılmaz, bu kaçınılmaz bir şeydir. Yani insanların kendileri ve bizim hakkımızda iyi konuşuyor olmaları onların iyi olduğu anlamına gelmiyor bir kere. Yani çünkü herkesin nevrotik olduğunu, işte bu mübadele ilişkilerinden sonra bu nevroz mevzusunda bunları anlatacağım. Ama şimdi biraz küçük küçük bir şekilde bir giriş yapayım. Ee, insan yani nevrotik doğar. Ee, Dolayısıyla e, dürtüsel davranışlar, o klasik yani ifadeyle benim cenin duygusu dediğim o işte dürtüsel davranışlar ser, sergileyip e, ötekilerin üzerinde yani hakimiyet kuracaktır. Zaten bir de şu var ki e, buradaki toplumsal bütünü, yani bütün bu iş bölümleri üzerinde herhangi bir grubun söz sahibi olması zaten başlı başına bir tehdittir. Şu an bizim yaşadığımız şey de o, o değil mi? Yani burjuva sınıfı bütün bu iş bölümlerinin üretmiş olduğu e, toplam artı değere hakim olan ve onu yani kullanma hakkına sahip olan bir sınıftır. İş, yani, yani işçi sınıfı, kendi bölümlerinde çalışan işçi sınıfları, iş, işçiler kendi üretmiş oldukları bu artı değerin toplamını üzerinde söz sahibi değil bir kere. Yani en gelişkin demokrasilerde burada bile yani hiçbir söz sahibi değil. Yani Amerika'da Amerikan işçi sınıfı işte o bütün o farklı iş bölümlerinde üretilen bütün o yani değerleri Amerikan işçi sınıfı üretiyor. İşte burjuva sınıfı bu değeri alıyor, istediği gibi kafasına göre kullanıyor yani. Yani bunu denetleyemezsin ki, en demokratik yerde bile denetleyemezsin. Yani bütüne hakim o, yani bu zaten bu üretici güçlerin içinde olmayan bir grubun bir grubun bütüne hakim olması büyük bir tehdittir yani. O yüzden yani iş, işçi e, yani üretilen değere e, tabii ki üretici gücün kendisi, emek gücünün kendisi yani hakim olmalı ve o kend, o, o karar vermelidir. Kim bu değeri üretiyorsa o karar vermelidir. Ama Sovyet sisteminde o da olmadı. Yani çünkü iş, Rus işçi sınıfı değer üretiyordu ama hiç de o değeri üretmeyen politik aygıt. O siyasiler karar veriyordu. O da büyük, yani aynı tehdit, yani tehdit değişmemiştir. Yani söylemler değişmiştir ama aktör, yani davranış biçimi aynı kalmak zorundadır. Çünkü orada o bölünmüşlük, o kopukluk ortadan kaldırılmamıştır. Dolayısıyla er ya da geç yabancı bir güç olarak Rus işçi sınıfının üzerine dönmüştür tabii ki yani. Dolayısıyla bizim yani bu yani bütün bu toplum, buradaki bütün insanlar olarak bizler emek gücü, hepimiz bir emek gücüne sahibiz. Bir, bir takım e, değerler üretecek, ihtiyaç duyduğumuz nesneleri, metaları üretebilecek e, yeteneğe ve güce e, sahip insanlar e, insanlarız. E, bütün bir toplum yani. Bütün bir toplumun kendi üretmiş olduğu değer üzerinde söz sahibi olması gerekir. Ya bunu nasıl yapabiliriz? Yani bütün bu ancak işte dediğim gibi yani, yani istisnasız herkes belli bir işten, belli bir zaman aralığıyla bir işten başka bir işe yer değiştirdiği zaman üretilen bütün bu de- değerleri nasıl kullanacağını o zaman bütün bir to- yani toplum yani karar verebilir hale gelir. Ancak böyle bir biçimin içinde e, kendi üretmiş olduğumuz değerlerin yani e, kontrol edebiliriz. Bunun dışında başka bir, bir şey e, yani e, yani malların mübadele edildiği, dolayısıyla iş bölümlerinin var olduğu ve iş bölümlerinin birbirinden kopuk olduğu bu uygarlık sistemi içerisinde hangi mesela en iyi sol ideolojiyi bile getirseniz yani problem çözülmez, iktidar ilişkileri varlığını sürdürür ve yani yani çözüm değildir bu yani hiçbir şekilde.